Merhabalar, Cihan Erzincan'la Astroloji kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün öyle güzel bir konuyla karşınızdayım ki daha önceden çok fazla böyle bir video çekmedim. Gerçekten çok hoşunuza gidecek çünkü ben de çok keyifle yazdım arkadaşlar. Çok fazla merakta bırakmadan hemen konuya giriyorum. Bu videonun içeriği arkadaşlar, her burç nasıl bir aşık? Valla ben çok merak ediyorum. Yani e, nasıl karşılayacaksınız? Nasıl bir enerjiyle altına böyle videonun altına yorumlar yapacaksınız? Gerçekten çok merak ediyorum. Size anlatmak için de sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Hemen böyle Koç burcundan başlayalım istiyorum. Koç burcu nasıl bir aşık arkadaşlar? Ay! Koç burcu çok flörtöz arkadaşlar. Yani her çiçekten bal almak isteyecek. Çok hareketli bir aşk hayatı var. Onu özellikle söylüyorum. Bir gün onunla, bir gün bununla. Ama gerçek aşkı bulduğunda aman Allah'ım, gerçekten böyle hani e, onun o aşkıyla büyülenebilirsiniz arkadaşlar. E, onun kadar sahip çıkanını bulamayabilirsiniz. Sevince çok fazla sevecek. E, bu sevgide de sınır tanımayacak arkadaşlar. O yüzden sevgili Koç burçlarıyla böyle bir aşk hayatı içerisinde bulunursanız çok mutlu olursunuz. Benden söylemesi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Boğa burcu nasıl bir aşık arkadaşlar? Tam bir romantik, tam bir böyle e, aşk yumağı. <laughs> Onu söyleyebilirim. Sevsin, sevilsin, böyle dokunulsun, ellensin, böyle mıncıklansın, öyle bir model. <laughs> Çok tensel arkadaşlar. Gerçekten böyle hani hep böyle sevilsin, hep böyle koklansın isteyen bir aşık. Yani onu tavlamak istiyorsanız biraz masaj olaylarına falan da girmeniz lazım. Eğer öyle bir yeteneğiniz yoksa gidin alın arkadaşlar. <laughs> Kursa mı gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Birinden mi öğreniyorsunuz? Onu mutlaka yapın. En önemlisi boğa burçları ilişkisinde gerçekten çok fazla güven arayacak, e, istikrar arayacak, sadakat arayacak. Yani bu gerçekten her burç için çok önemli ama özellikle boğa burçları için gerçekten çok çok önemli. Ya bunları bulduğunda onu söyleyeyim ben size. Yani aşk hayatı gerçekten çok şahaneye dönüşecek boğa burçlarının. O yüzden bir boğa burcu karşınıza çıkarsa bunları arayacağını biliniz arkadaşlar. Onu da özellikle belirtmiş olayım. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Sevgili ikizler burçları nasıl bir aşıktır? Şimdi ota boka böceğe aşık olan <laughs> bir burç varsa o da ikizler burçları yani. Çok net söyleyeyim size. Çünkü asla birine bağlanmak istemeyecek. Böyle her çiçekten bal almak isteyecek. Çok net. Bir kere çok hareketlidir, çok sosyaldir. E, ilgisi anlık olarak değişebilir. Çünkü ikizler burcu öyledir. Yani bir dengesizlik olabilir. Böyle bir e, birine ikna olmuştur anlık, öteki aklını çelebilir gibi.
E, birine bağlanma konusunda zorlanacaktır ama siz derseniz ki çok aşk olmasın aman gönlümü eğlendireyim diyorsanız o zaman bence çok şanslısınız. Çünkü e, mutluluğun, gezmenin, tozmanın, yemenin, içmenin gerçekten böyle hani en fazla yaşayacağınız burç bence ikizler burçları. Ama böyle e, aşık olursa da vurulur arkadaşlar. E, ikizlere özel bir çalışmanız <laughs> lazım. Benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgili yengeç burçları nasıl bir aşık? Dolu dolu bir aşık. Hem kendi dolu hem gözleri dolu bir aşık. <laughs> Çok hassas, gerçekten çok ilgili, çok sahiplenici. O da benim, koruyayım, kollayayım yani. Hani duygudan duyguya da sürüklenen bir aşk insanı yengeç burçları arkadaşlar. Böyle aşık olduğunda gerçekten çok fazla gözünü görmez. Hiçbir şey. E, vallahi yamuk yapmaya kalkarsanız ebenizi siker yersiniz. <laughs> O kıskaçlarıyla etinizi pıtır pıtır kopartır vallahi benden söylemesi. Ama böyle hani gerçekten anaç bir yapınız varsa da o yengecin o anaçlığı da sizi gerçekten çok fazla doyurur arkadaşlar. Çok sever, korur, kollar çünkü. Onu da seviyorsanız mis. <laughs> Benden söylemesi. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Sevgili aslan burçları nasıl bir aşıktır? Müthiş bir özgüven. Yani aslandan bahsediyoruz arkadaşlar. Sorgusuz, sualsiz böyle atılır. Çünkü bilir ki karşısındaki böyle ona asla itiraz edemez. Çünkü onun büyüsüne kapılır arkadaşlar. E, öyle inanıyor. <laughs> O yüzden güzel bir aşk ama şaka bir yana gerçekten. Karşısındakini elde etmek için her yolu deneyecektir. Yani bütün kozlarını kullanacak arkadaşlar. Aşırı sahiplenir. Böyle aşırı kıskançtır. Onu da söylemiş olayım size. Bir o kadar da böyle hani karşısındakinden övülmek ister, işte karşısındaki sevsin beni ister, sevilmek ister, kendi de sevmek ister ama e, inanırsa buna gerçekten o zaman böyle postunu çıkartır, karşıdakinin önüne serecektir arkadaşlar. Aşkı gerçekten e, çok içsel olarak yaşıyor. Dolayısıyla gerçekten centilmen bir burçtur yani Aslan Burcu. İyi bir aşıktır bence. Ben size, evet, egosu var mı? Var. E ona göre oynayacaksınız yani, ne yapacaksınız? <laughs> Benden söylemesi. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Sevgili Başak Burçları nasıl bir aşıktır arkadaşlar? Duygu mu mantık mı, duygu mu mantık mı derken böyle giderken gelirken arayı bulamayan Başak Burçları. Onu da söyleyeyim. Öyle aşkı yaşayalım, zamana bırakalım, yayalım. Böyle bir sürece giren bir burç değil arkadaşlar. Yani e, mantıklı, sorumluluk sahibi, düzeni, nizamı bilen, böyle hani e, samimi insanlar daha çok dikkatini çekecek arkadaşlar. E, dolayısıyla hani size ikna olması biraz zor olabilir. Ama olursa da piyango çıkmışçasına mutlu olabilirsiniz. Çünkü hayatınız çok kolaylaşır. O sizin yerinize düşünür. O sizin yerinize yapacağınız her şeyi yapar. Ki bundan hoşlanıyorsanız ah yan gel yat. Baktığınız zaman hani duygudan daha çok mantığı aradığı için biraz onun üzerine gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Terazi burcu nasıl bir aşıktır arkadaşlar? Tanrı terazi burcunu yarattı. <laughs> Onu da söyleyeyim size, böyle bayrakları asabilirsiniz arkadaşlar. Bir kere öncelikle gerçekten aşırı aşırı flörtöz. İşte daldan dala daldan dala. Hani bir tane Semra kaynana vardı ya, hep söylüyordu. Daldan dala daldan dala. Aha da bu. Terazi burcu. Kızı da böyle, erkeği de böyle, onu da söyleyeyim ben size. Çok eğlenceli, gerçekten böyle çok esprili, enerjisi yüksek, gezmeyi, tozmayı, giyinmeyi seven bir yapısı var. E, uyumludur ama en önemlisi, altını çiziyorum. E, parayı çok sever. Yani lüks tüketim yapan <laughs> insanlar daha çok dikkatini çekecek yani. Onu da söyleyeyim. Bunu biraz daha teraziye gömüyormuş gibi oluyorum ama değil arkadaşlar. Yani e, terazi burcu bir kere hani gerçekten aşka aşık bir insan. E, sevmeyi de sever, sevilmeyi de sever. Çok da güzel sever. Terazi burcu candır arkadaşlar. Benden söylemesi. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. <laughs> Akrep burçları nasıl bir aşıktır? Woo! <laughs> Çok tutkulu, çok sahiplenici, böyle kıskançtır da. Biraz böyle hani e, ruhunu adamak ister karşıdaki insana. Yani hani bütün kalbiyle, bütün hücreleriyle sever arkadaşlar. Bedeniyle sever, ruhuyla sever. Dolayısıyla öyle de sever yani, onu söyleyeyim size. E, aşk hayatı da bir o kadar da gizemlidir. Böyle çok ulu orta bir şeyleri yaşamak istemeyecek arkadaşlar. Kolay kolay kimseyi de sevemez, onu da söyleyeyim. Ama hani severse de gerçekten onun için hayat çok daha farklı olacak. Çünkü başka insana artık güvenirse o e, korunma kalkanını bırakmış olacak. Yani hani sadakat bekleyecek karşıdaki insandan, ona karşı inanmasını, birilerine karşı bir şeylere inanmasını bekleyecek, o çok önemli. Zor güvenir ama güvenirse de gerçekten iyi bir aşık olur, onu söyleyebilirim. Çünkü akrep zaten güzel bir aşık. Yani güzel de sever. Ama altını çiziyorum. Yani e, bazı akrep aşıkları var, adam yer yani. <laughs> Onu bir kenara bırakın. Onlardan bir kaçın yani arkadaşlar. Onun dışında e, akrepleri sevin arkadaşlar. E, onlar da sizi sevecektir. Çünkü derinden sever. Aşkı siz de seviyorsanız Akrep burcunun aşıklığı dadından yenmez <laughs> arkadaşlar, benden söylemesi. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Yay burcu nasıl bir aşıktır arkadaşlar? Bir kere çok maceracı insanlar, yeni yerler seven, yeni yerler keşfeden, gezen, tozan, merak eden, araştıran, farklı kültürlere ilgisi olan, böyle hani e, farklı olan her şeyi merak eden insanlar gerçekten Yay burcunun çok fazla dikkatini çekecek arkadaşlar. Sen de o zaman Yay burcunun da kancasına takılırsınız. Çünkü çok eğlenceli, çok keyifli insanlar. Yani bence zodyağın en tatlı burçlarından biri de yay burçları arkadaşlar. Kendisi gibi de böyle neşeli, eğlenceli, böyle heyecanlı insanlara biraz daha böyle akabilir arkadaşlar. Bir de sadece şunu özellikle belirtmek istiyorum. Aşk hayatında biraz e, istikrarlı olamayabilirler. Çünkü yay burcu biraz oku çekip attığın zaman nereye gideceği de belli olmaz. <laughs> Dikkat etmekte fayda var. Hani kaptanlarım vardı ya, hani her gittikleri seyahatlerde, her limanda işte başka sevgilisi var. Yani biraz öyle bir enerjide ben de söyleyeyim size. Biraz takılmacalı, biraz böyle lay lay lom ilişkiye bakıyorsanız eğer bence yay burçlarını deneyebilirsiniz. <laughs> İkna ederseniz de güzel aşıktır şimdi Allah için yani. Hiç hakkını yemeyeyim yani. Sadece güzel bir trik veriyorum. Karşısındaki insanın özgürlüğünü kısıtlama arkadaşlar. Eğer kısıtlamazsanız da uzun süreli birliktelikleriniz olur arkadaşlar. Bu triği sakın unutmayın. Yani onu da yazın bir kenara, benden söylemesi. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Sevgili Oğlak burçları nasıl bir aşıktır? Öncelikle böyle goy goylu, lay lay lom biriyseniz yani Oğlak burcunun çok fazla dikkatini çekmeyeceksiniz. Net yani, onu söyleyebilirim. Yani hatta otur sıfır yani. <laughs> Mesafeli ama bir o kadar da böyle ince ruhlu birileri. Yani hani ciddiyetini koruyan, işte saygılı, e, ne bileyim güven aşılayan, hayatın biraz da böyle hani tadını çıkartmaktan ziyade biraz görev gören bir yapısı olduğu için hani böyle bıç bıç bir ilişki asla istemeyecek arkadaşlar. E, ikna olması zor bir burç. Onu söyleyeyim. Ama her daim sadakati yüksek, onu da söyleyebilirim. Bir o kadar da şeydir. Karşısındakinden de bunu isteyecektir. Öyle bir sorumluluğunuz varsa çok güzel ilişkiniz olur arkadaşlar. Benden söylemesi. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Sevgili kova burçları nasıl bir aşıktır? Yani böyle esprili, eğlenceli, özgür, böyle hani özgür ruhuna böyle hani ortaya koyabilecek, özgür ruhuyla gezip tozabilecek bir aşk insanı. Çok net. İşte bu hani biraz önce söyledim ya, böyle goy goylu ilişkiniz e, yoksa dedim ya. Bunda o goy goyu ararsınız arkadaşlar. <laughs> <laughs> O yüzden gerçekten Kova burcu güzel bir aşık. Ben de onu söyleyeyim size. Şimdi Kova burcu hiç kıskanç değil arkadaşlar. Yani karşısındaki insandan da bunu bekleyecek. Sahiplenici bir yapınız varsa arkanızı dönün, popişi böyle kaçırın buradan. Onu söyleyeyim size. Çünkü özgürlüğüne çok çok düşkün. Eğer ona böyle minik bir müdahale ederseniz o e, ayağına pranga vurulmuş gibi hissedecek. O yüzden kaçar yani sizden. E, çok fazla oralarda gezmeyin. Size güzel bir trik veriyorum. Aşık olduğu insanda mutlaka arkadaşlık arayacak. Aşktan önce çok iyi arkadaş olabilmeli. Eğer siz çok iyi bir arkadaşsanız e, siz de aşık olunacak potansiyel bir insansınız demektir. <laughs> Bence iki sıfır öne çıktınız diğer insanlardan, onu da söyleyeyim. Ne kadar çok eğleniyorsa o kadar aşık olacak arkadaşlar. O yüzden Kova burcu da eğlenceli, goy goy yüksek, arkadaşlık bilinci çok yüksek olduğu için ilk arkadaşlık, ikinci adım aşk. Güzel bir aşk insanı olabilir. Benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Balık burcu nasıl bir aşık? Hadi bakalım. Öyle ay. <laughs> Sınırsız. Gerçekten. Karşısındakine gerçekten çok sahip çıkan, işte şefkat dolu ve en önemlisi çok fedakar. Ama biraz yani ipin ucu tutması lazım yani, onu söyleyeyim. Öyle hani e, cip cip romantikler var ya, işte o balık burcu. <laughs> Sevdiği için her şeyi yapacak arkadaşlar. Yani e, biraz sınırını bilmeden sınırsızca seven bir yapısı var. Bağımlı olabilecek bir yapısı var. E, kendini böyle karşıya teslim eden bir yapısı olduğu için yani o aşk ayarını tutturamayabilir ama severse de çok sever. Onu da söyleyeyim size. Yani arada sevdiği insanlar için bokunu çıkarsa da güzel sever. Dolu dolu sever. Benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Böyle videolar çekmek istiyorum. Eğer beğenirseniz, yorum yaparsanız, ne bileyim like'larsanız daha çok video çekerim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.